Sıradaki oyunumuz KÖKLER. Bu oyun Beatie'nin kendi cümlelerini bulma yolculuğunu anlatmaktadır. Seçimlerimiz ve hayatlarımızla oluşturduğumuz kendi dünyamız aslında köklerimizle geleceğimiz arasında kalan zamandır. Ya da inandıklarımız uğruna göze aldıklarımızdır. Beatie, işçi sınıfı mücadelesi içinde yer alan, aynı zamanda bir devrimci olan Roni'nin anlattıklarının bilincine evine döndükten sonra varmıştır. Ülkesinde ve dünyada olup biten kötülükleri kendi cümleleriyle dile getirmeye başlamıştır. Birçok şeyin farkına varan Beatie, kendi inanç dünyasına hapsolmuş ailesiyle fark ettiklerinin arasında kalmıştır. İyi seyirler dilerim.
Geldi geldi. Ah budala. Geleceği gün mektup yazar böyle. Paket sana anne.
Ne paketi?
Elbise olacak. Mağazadan göndermişlerdir.
Elbise falan istemedim ben.
Nasıl istemedin? Modellere birlikte baktık ya.
Baktıksa baktık, elbise falan istemedim ben.
Ama anne.
İstemedim dedim ya. Sana ne oluyor öyle? Okusana mektubu. Oku dedim. Sevgili Beatie, bu iş nasıl olsa yürümeyecekti değil mi? Belki çok şey bekliyordum senden, sağlıklı bir insan olsaydım belki yürürdü bu iş. Ama senin de bildiğin gibi biz aydınlar çoğu hasta sapık insanlarız. Bunu söylemek çok acı. Dik kafalı olduğun için.
Yeter!
Şimdi anlaşılıyor.
Ne o? Gelmiyor mu?
Hayır, gelmiyor.
Aldırma kız, böyle olacağı belli değil miydi?
Bizmişiz dik kafalı demek.
Anne kes artık. Kızın üzgün olduğunu Görmüyor musun?
Görüyorum, görüyorum. Gelmiyormuş anladık. Biz de enayi gibi toplanmış onu bekliyoruz.
Gerçekten o kadar mı kavga ederdiniz Beatie?
Hep kendisine yardım etmemi isterdi. Ama ben bir şey yapmazdım. Ne zaman bir yanlış yapsam vazgeçmeye kalkıyordum. Yanlış yapmayı yediremiyordum kendime. Arada bir kitap verirdi okuyayım diye. Onu bile okumazdım.
Peki durmadan sözünü ettiğin o tartışmalar neydi?
Ben tartışmazdım ki kimseyle. Bana yalvarırdı her şeyi tartışayım diye. Ama aklım ermezdi benim.
Şimdi anlaşılıyor.
Bir yardımım dokunmuyordu ona. Sabır yoktu bende. Bir gün korkulu gözlerle yüzüme baktı. Üç yıldır birlikte yaşıyoruz. Sen daha benim kim olduğumu, ne yapmaya çalıştığımı bile bilmiyorsun. Aldırmıyorsun da üstelik dedi.
Bir de bana neler anlatıyordu.
Ne yapmak istediğini bilmiyordum. Önemli de sanmıyordum.
Bir de kalkmış ahlak sorunları çözdürüyor bize.
Siz de övünüyorsunuz bununla. Orada yan gelmiş kızının sevgilisini elinde tutamadı diye övünüyorsunuz. Bir bakın kendinize. Hepiniz. Bir şey söyleyemiyorsunuz. Atlatıldım işte. Kızınız atlatıldı. Bu dert sizin de derdiniz. Ailenizin bir parçası değil miyim ben? Konuşun. Avutun beni. Ne olur biri bir şey söylesin.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Oturup bir şeyler yiyeceğiz.
Saçmalama anne. Kızı böyle bırakacak değiliz ya.
Ne yapayım yani? Benim yüzümden ağlamıyor ya. Ben elimden geleni yaptım.
Öf anne. Tiksiniyorum senden. Hayatta istediğim tek insandı. Onu da elimden kaçırdım. Tutmasını bilemedim. Tiksiniyorum senden, tiksiniyorum.
Yeter artık! Geldiğinden beri yok şunu yapmıyormuşum, yok bunu yapmıyormuşum. Bizimle mi oturdun? Çekip gittin. Ailenin parçasıymış. Kendin bile anlamıyorsun dediklerini, yalan mı? Bir şey öğrenmeye çabalamıyormuşum. Asıl çabalamayan sen misin? Beni niye durmadan suçluyorsun? Hadi ben kafasızım. Anladık. Geldiğinden beri bunu dinliyoruz. O halde ne yardım bekliyorsun benden? Yardım falan edemem ben sana. Artık alış buna.
Edemezsin anne. Biliyorum edemezsin.
Hadi herkesten çok iyi bildiğini söyleyen sensin. Sen konuş öyleyse. Konuş hadi. Konuşsana!
Konuşamıyorum anne. Senin gibiyim ben de. Dik kafalı, boş, yaşam araçlarından yoksun. Irgatlık yapan bir aileden geliyorum ama kök salmamışım hiçbir şeye. Tıpkı şehirliler gibi. Köksüz, sapsız.
Kök mü dedin? Ne kökü?
Kök işte kök.
KÖKLER. Bütün gün tarladasın. Her şey nasıl büyür senin bilmen gerek. KÖKLER. Seni yaratan şeyler. Seni besleyen şeyler. Sana güven veren şeyler. KÖKLER işte.
Anası babası değilsin ya.
Aile kökleri demek istemiyorum. Demek istiyorum ki dünya dönmeye başladığından beri büyüyor değil mi? Bir sürü şeyler oluyor. Bir sürü yerler bulunuyor. İnsanlar düşünüyorlar. Dünyanın ilerlemesi için çalışıyorlar. Ama ne biliyoruz biz bütün bunlar hakkında?
Yeter Beatie.
Bence konuşuyor.
Burada bir şey duymak istemiyorum.
Düşünün bir kez. Koca koca bahçelerimiz var. Hepimiz bir şeyler ekip biçiyoruz. Biz de bilmezsek köklerin ne olduğunu. Anne, sen çiçeklerini soldurmamasını biliyorsun değil mi? Frank, sen de köklerini, sebzelerin iyi yetişmesi için köklerine nasıl bakılacağını biliyorsun. Güçlü kökler olması gereken yalnızca ekinler, bitkiler değildir. Bize de güçlü kökler gerek. Ama bir de bize bakın. Kim olduğumuzu biliyor muyuz? Aldırıyor muyuz buna?
Ay vallahi benim bir yakınmam yok.
Sen öyle diyorsun ama bir bak kendine. Ne yaptın buraya geldiğinden beri? Suzi'yi görmeye gittiğimde bana ne dedi biliyor musunuz? İsterse atom bombası atılsın, o da ölsünmüş. Umrunda değilmiş. Niye böyle diyor biliyor musunuz? Aldıracak olsa bir şey yapması gerekecek çünkü. Üşeniyormuş. Bütün bunlar canını sıkıyormuş.
Git işine kız. Suzi'nin mi canı sıkılıyormuş? Bir yanında televizyon, bir yanında radyo, onun da canı sıkılıyorsa artık.
Öyle ya. Çevir radyonun düğmesini ya da televizyonunkini. Olmadı sinemaya git. Aşk filmleri, haydut filmleri. Ama kolay kaçmak olmuyor mu bu? Eğitim yalnızca müzikle, kitapla olmaz. Soru soracaksın durmadan. Milyonlarca insanız şu ülkede. Birimiz bile doğru dürüst soru sormuyoruz. Hiçbir şey için savaşmıyoruz. Öyle tembel, öyle miskiniz ki. Ölmüşüz neredeyse. Biliyor musunuz ne derdi Roni? O olsun derdi. Kendi suçumuz. Ne sandın yani? Kendi suçumuz.
Ee, Roni bizi insan yerine koymuyorsa gelmediği iyi olmuş.
Yo. Bizleri insan yerine koyuyor koymasını. Ama başkaları bizi insan yerine koyarlar mı? Ha anne? Koyarlar mı? Hiç sanmam.
Gerçekten insan mıyız biz? Bugünlerde gazeteler, işçiler şöyledir, işçiler böyledir diye bizi şişiriyorlarsa ciddiye alacak değilsiniz ya bunu. Değiliz çünkü. Bizim kıçımızı bile yerinden oynatmayacağımızı bilmiyorlar mı? Yazarlar, ressamlar, besteciler biz beğenelim diye mi yapıyor eserlerini zannediyorsunuz? Aman diyorlar. Çok beyinsiz bu yığınlar. Onların düzeyine inilmez. Onlar bir çaba göstermiyorlarsa biz niye uğraşalım? Bunun sonucunda ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? O baygın sesli şarkıcılar, o ucuz bayağı yazarlar, filmciler, bu aşağılık magazin dergileri, pazar gazeteleri, resimli aşk romanları. Bunlar çıkıyor ortaya. Bunlar için de bir çaba gerekmiyor. Kolay bunlar. Biz paranın kaynağını bulduk diyorlar. Tabii ya, işçide para var. Öyleyse verelim işçiye istediğini. Üçüncü sınıf şeyler mi istiyorlar? Canları cehenneme, biz de onu veririz onlara. Bütün bu para düşkünü, aşağılık dünya tükürüyor da suratımıza. Biz oralı bile olmuyoruz. Doğru söylüyor Roni. Suç bizde. Kendi eşekliğimizde. Üçüncü sınıf şeyler verirler bize böyle. Böyle işte. Böyle. Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Ben konuşuyorum. Pearl, Frank, anne, duyuyor musunuz? Benim sözlerim bunlar. Hey, gözünü seveyim Roni. Oldu. Ben de insan oluyorum. Ben de kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Ben de başlıyorum. Dünyanın bütün işleri birleşin.
Dünyanın işler bütün işçileri birleşin!